Arkadaşlar bugün A101'den aldığımız köri çeşnili olan noodle'ımızı yapacağız. Öncelikle paketi şu şekilde gördüğünüz gibi 3 dakikada hazır diyor. Bir yandan tenceremizdeki suyumuzu koyduk ve kaynatmaya başladık. Hemen şunu açalım. Buraların içerisinde tam olarak neler çıkıyor. Şu şekilde açıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, sosu da zaten burada görüyorsunuz. Bunu şöyle tenceremizin içine atıyoruz. Hemen şu pakette kalanları da ilave edeceğim ben. Şu şekilde. Arkadaşlar ben sosunu hemen içerisine koymayacağım. Olduktan sonrası için servis yapacağım zaman kullanacağım. Şu şekilde de göstereyim yine. Evet arkadaşlar, 3 dakikamız oldu. Gayet güzel. Eğer biraz daha fazla bekletirseniz hamurlaşıyor çünkü dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi hemen bunu süzelim. Şu şekilde. Arkadaşlar süzdükten sonra tenceremize geri koyalım. Ve şimdi soslarımızı koyup karıştıralım. Öncelikle şöyle biber tozumuzu ekleyelim. Şöyle. Arkadaşlar bu da köri çeşnimiz. Bunu da koyalım böyle. Şimdi güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, yeterince karıştırdık. Şöyle tabağımıza döküyorum. Zaten mis gibi kokusu geldi bile. Şimdi sizler için tadına bakacağım arkadaşlar özellikle. Şunu şöyle alayım. Arkadaşlar kesinlikle denemeniz gerekiyor. 3 dakikada harika kurtarıcı bir yemek olarak kullanabilirsiniz. Şimdiden alıp denemek isteyen herkese afiyet olsun.